Dostlar, Üçgen Çiftlik'te merhaba. Bu aşılı bir kirazımız. Bu aşılı bir yine başka bir kirazımız. Bu da aşılı vişnemiz. Bunların fidan olarak dikimini yaparken aşı bölgesinin topraktan en az 10-15 santim yukarıda kalmasını ihmal etmişiz. Ve gördüğünüz gibi alt kısmı mahlep, üst kısmı kiraz, yani anaç mahlep. Ve toprağın altında kaldığı için güneş görmediğinden gelişmemiş. Üst bölge daha kalın, alt bölge daha ince. Yani bunu bir organ nakli gibi düşünebiliriz. Organ naklinin de nakledilen organ gerekli güneşi, besini almış, gelişmiş. Fakat diğer kısmı hiç güneşten nasibini alamadığı için yeterince gelişememiş ve gördüğünüz gibi aşı bölgesinde ciddi tahribatlar oluşmuş. Yine aynı şekilde bu da kiraz ağacımız. Bunu da yine aynı şekilde ihmal etmişiz. Fakat bu biraz toprağa yakın noktada olduğu için daha iyi gelişmiş. Bunda da yine aşı bölgesinde ciddi çatlaklar mevcut. Bu da diğer kiraz ağacımız, yine aşılı. Bunda da gördüğünüz gibi anaç mahlep, mahlep fazla gelişememiş ve toprağın altında kaldığı için de aşı bölgesi çok uzun ömürlü olmayacak gibi görünmekte. Fakat özellikle vişnede bu çok daha belirgin gördüğünüz gibi. Bu kadarlık neredeyse 1,5 santimlik bir çap farkı var. Teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın lütfen.